Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Brookhaven'a giriyoruz. Brookhaven'a yeni bir güncelleme gelmiş duyduğuma göre. YouTube'da falan gezerken hep sessiz ol Göktuğ'cum.
Aba.
Hep görüyorum böyle araba mı gelmiş acaba diye bir bakacağız. Aa, bir dakika arkadaşlarım. Arkadaşlar araba gel. Ay biraz kasabilir. Arkadaşlar araba gelmiş. Bir de ben bunu beklemezdim. Ah kastı biraz.
Gitti sana baba yanı.
Evet arabamızı kilitleyelim. Hadi gidiyoruz arkadaşlarım. Arkamdan ve yanımdaki oturan kıza gelen kızları falan ben taktırmayın. Bugün arkadaşlar maalesef göstermiyorum çünkü gördüğünüz gibi Robux'um yok.
Baba ben abim bana ne?
Ama inşallah bir gün olur. Amin. Evet burada insanlar sohbet ediyor. Sohbetlerini kesmeyelim. Ne bakıyorsun yazıyor. Sana ne?
Aba senin.
Ar- Arkadaşlar şöyle bir yer gelmiş bir de.
Hı?
Dün baktım ben bu yere. Dedim ki Allah Allah basıyorum Robux şeyi de çıkmıyor dedim. Bu Robux'lu mu? Bana bir söyleyin arkadaşlar. Arada sesim gidebilir. Biraz boğazım acıyor. Neyse. Arkadaşlar şimdi bakın böyle almayı denedim. Alamadım. Bakın olmuyor. Demek ki Robux'lu galiba. Robux'lu olan bir Yiğit abim diye bir abim var. Ondan söylerim bakar. Arkadaşlar ölmeye hazır mısınız? Son sözünüz ne? Aa son söz demeden gitti.
Hı.
Gidiyoruz. Göktuğ'cum dur video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Bu neredeyse bir şey kadar var, bina kadar. İşte ne bakıyorsun yazayım mı arkadaşlarım? Vallahi yazacağım.
Ne bakıyorsun yazdım. Herkes şaşıracak bunu görünce. <laughs> Kardeşim de bu arada oyunda. Arkadaşlar bunun şeyi farklı. Duman çıkmıyor. Biraz daha araştıralım. Arkadaşlar şu arkaya giriliyor mu diye merak ediyorum. Arabamızı kilitlemişiz. Şu düğme ne kırmızı oldu. Aa, minicik oldu bir anda. Şöyle yapalım. Bakalım şöyle kapağı açalım. Aa, çok güzel.
Baba ben bu gibi.
Aa, gitti. Bir anda bir şey oluştu arkadaşlar, giriyor. Evet galiba.
Buyum anne bu.
Of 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 of. Bu ne? Arkadaşlarım para var. Kasa var, kasa patlamış. Bu ne? Telefon falan. İnanmıyorum, hırsızlık. Şimdi böyle bir yer geldi. Arabam uy pis. Bunu göstermeyeceğim miydi? Burada top. Aa. Burada bir tane şeydi. Bununla gönderme yapmışlar. Hiç sevmem. Ne bakıyorsun yazısı çıkıp duruyor. Git. Git Göktuğ, video çekiyorum. Evet deli kardeşim. Şöyle. Evet en başa geldik. Ama benim en sevdiğim içlerinden bu değil, bu da değil. Aa, ne oluyor? Bu da değil. Arkadaşlar biraz kötü oldu. Ah. O yüzden şunu şöyle ayıracağım. Tamamdır. Bu kutular... Ne yaptın? Göktuğ ne yaptın?
Ne?
<laughs> Arkadaşlar. Kardeşim yine beni rahat bırakmıyor video çekerken. Gidelim şöyle. Göktuğ bak yapma. <laughs> Aa, aa, aa ne oluyor? Şurada bir video çektirmedin çocuğum. Allah Allah. Of ya.
Abu
Ya Göktuğ in arabadan.
Hayır.
Küserim.
Geç.
Tamam çıkıyorum oyundan.
Neden?
Çünkü sen arabadan inmiyorsun. Bak ben video çekemiyorum. Sallanıyor.
İndim.
Arkadaşlar biz de Göktuğ'u bırakıp o zaman gidelim. Ha ha.
Abu kızdım yani bunu yayın var ya, ben de kızdım babamı kızdım.
Tamam. <laughs> Ne yapayım? Git.
Ay ay.
Gidiyorsan git. Ne yapayım yani?
Nerede?
Tamam ben gidiyorum. O araba artık senin. Tamam mı?
Evet.
Dermişim.
Abo o abaya gitti bak.
Ben aldım bak. Kimse gelemez yanıma. <laughs> Arabamı saklayacağım.
Ama ben var ya havaya buldum sonra düştüm.
Arkadaşlar bence arabamızı şöyle park edelim. Şöyle ev alalım. Hangi ev olsun? Garajı geniş bir ev olsun. Şu. Ya şeyim gitti, arabam gitti. Arabam gitti. Arabam gitti. Kardeş güldürme yöntemi. Arabam gitti. Ay. Sen mi çaldın arabamı?
Git.
Sen.
Evet.
Tamam ver arabamı. Yoksa yok oyur. Dım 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 dım. Arkadaşlar burası maalesef buraya park edeceğim. Öbür yerinde şurada kal.
Yum yum.
Ama çok ortada kaldı değil mi?
<laughs> I dum dum ba. I dum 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 ba. I dum dum ba.
Evet arkadaşlar. Geri geri.
Ha, şimdi ne oldu?
Gep geri. Aa, sıkıştı. Şöyle mi doldursak? Evet ya, şöyle olsun. Şöyle daha kolay olur. Arkadaşlar bugün bin kere bunu çıkarttım. Şöyle. Arkadaşlar lütfen videolara like atıp abone olun bakın. yüz abone olacağız. Beni çok sevindireceksiniz. Artık size daha çok içerik atacağım. Ve evet, yamuk <laughs> fark etmişim. Kim çal?
Bu benim bir okulum var.
Ne oluyor?
O benim bir okulum.
Arkadaşlar, arkadaşlar arabam bozuldu. Çok şapşıyım. Arkadaşlar bölmüş, ay bölmüştüm ne görmüştüm.
Ben
Galiba bir tane bu muydu arkadaşlar yeni araba? Yoksa şeylere bakalım. Eşyalar bir şey. Aa, bu gelmiş. Bu aa, sokak oynamaz. Şöyle koyayım. Evet. Bu gelmiş arkadaşlar. Bakın şu. Çok güzel. Okul kantinlerinde falan insanlar kullanabilir bunları. Oğlum sen de bir de olmadın. Bu da mı yoksa yeni? Ben bilmiyorum. Yeni olabilir. Ah, ben bunu hiç görmemiştim arkadaşlar. Gelin bir inceleyelim. Eminim ki o bilmeyenler de vardır. Şöyle değişik bir araba. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim böyle aklıma bir kanal açmak aslında gelmedi. Resim videolarıyla başladım böyle. Dandik resim videolarıyla üç like alan. Sonra böyle kanal açtım. Yani bir dakika arkadaşlar. Evet. Böyle resim videolarıyla başladım. Böyle değişik bir şeylerle başladım.
Ama bu zamana kadar geldik. Ve çok sevindim. Arkadaşlarım. Sizi kocaman bir aile olarak görmek çok güzel yani. yüz aboneye çok az kaldı. Çok teşekkür ederim.
Ama ben doydum.
Gökte bir Rabbim. Çok teşekkürler. Sizi kocaman öpüyorum. Ve goodbye.